11 Temmuz 2012 tarihinde Kadirli'ye geldim. Saygıdeğer Mehmet abimle karşı karşıyayım. Evet, isim soyisim,
Mehmet Göller, 1943.
doğum tarihi. Mehmet Bey, pamuk taşıma olayını anlattınız Ceyhan'a.
Ceyhan'a 1955 öncesi ki 55-54'te olsa iyi hatırlarım.
Evet, bu nasıl oldu?
O zamanlar 12 yaşlarına 11 yaşlarına falan değiyorum ki bu 52-53 de olabilir. Kesin hatırlamamakla beraber at arabası, arkadaki arabaya pamuklar haralara basılmak suretiyle akşam vakti yüklenildi. Gece belli bir saatten sonra Ceyhan'a gitmek üzere babam, yanında bir kişi daha rahmetlik, giderken beni de arabaya bindirdiler, götürdüler.
At arabasının kaç tekeri vardı? Tamam.
Dört tekerli. İki tane at. Hardallık köyünde. Hardallık köyünde olur tabii olay. Kendi evimizin önünde. Ceyhan'daki bugünkü demir köprüye yaklaşıldığında babam rahmetli kaldırdı. Kalk da dedi, sağa sola bir bak dedi. Kendi aralarında yanındaki kişiyle ettiği laf şu. Bu köprünün bir eşi Amerika'da var. Amerika Birleşik Devletleri değil de Amerika'da var bu köprünün bir eşi. Bu lafı duydum. Köprüyü öyle gördüm. Köprüden ziyade edilen lafı hiç unutmuyorum o yıldan bu yana. Yani köprünün bir eşi Amerika'da var tarzındaki kendi aralarındaki edilen lafı hala zaman zaman bu konuyla ilgili bir şey olduğu zaman vardı.
Ceyhan'a vardın, pamuğu nasıl sattın orada?
Satıldı. Ondan sonraki gelişmeleri bilmiyorum çocuk olduğum için.
Ceyhan'da pamuk pazarı var mıydı?
Ceyhan'da Kadirli'nin ova bölgesi, köyleri tüm alışverişlerini bakla, pamuk, yetiştirdikleri ürünleri Adana'dan ziyade Ceyhan'a götürürler, satarlardı.
60'lı yılların sonuna kadar galiba.
Efendim?
60'lı yılların sonuna kadar hep Ceyhan'a götürdük.
60 yılların sonuna kadar doğrudur.
Kaç saatte gittiniz at arabasıyla?
Saatini kesin hatırlamıyorum.
Sabah erken mi çıktınız?
Sabah erken olamaz. Gece geç vakit olabilir da bu 12 olur, 1 olur, yolları kendileri bildiği için akşam olmadan evvel hazırladılar ama.
Toprak yol muydu? Toprak yol muydu? Toprak yol.
Toprak yok. Toprak yok.
Bir at mı vardı?
2 at.
İki at.
4 tekerli araba.
Tekerler demir halkalı mı, lastik mi?
Demir, şimdi o yıllarda şunu yine unutmuyorum. Bursa İnegöl'den mi? Nereden getirdiklerini bilemiyorum. Bu şampara falan diye de tabir edilir. Gelirken, köylere giderken, evlerine girerken, yaklaşırken tekerin sesinden bu filanın arabası, bu Hasan'ın arabası, Ahmet'in arabası diye laf edilir.
Demir halka mı çevrilikti yoksa lastik miydi?
Çevrili olan tahmin ettiğime göre demirdir.
Kaç haral pamuk alıyordu?
Onu kesin bilmiyorum. Herhalde 5 haral falan vardır. Çünkü yüklemenin üzerinde onda bir iple, kendirle arabaya sardılar dökülmesin diye.
Çok teşekkür ederim Mehmet abi.
Ben de size teşekkür